Nasrettin Hoca, yüzyıllar boyunca yankılanan, birçok kişinin kalbinde yer eden bir isim. Gözlerinde muzip bir parıltı, her zaman zekice bir cevapla hazır. Sonsuz mizahını simgeleyen, kahkaha dolu bir sakal. Bilge Deli, nüktedan Bilge Hoca. O bir efsane, muazzam kültürel öneme sahip bir figür. Türk folklorunda sevilen bir karakter, hikayeleri nesiller boyu değerli. Hikayeleri mi? Kısa, komik ve bilgelik dolu, zamansız hazineler. Bize değerli dersler öğretiyorlar. Hayat hakkında, kendimiz hakkında ve çevremizdeki dünya hakkında, her şeyin saçmalığı hakkında. Hocanın mizahı zamanı aşıyor, geçmişle bugünü birleştiriyor. Hayatın her kesiminden insanla yankı buluyor, onları kahkahada birleştiriyor. O bir kelime oyunu ustası, bir hiciv sultanı, zekasını eğlendirmek ve eğitmek için kullanıyor. Güçlülerle alay etmek, otoriteye bir gülümsemeyle meydan okumak için mizahı kullanıyor. Toplumun ikiyüzlülüğünü vurgulamak, mevcut durumu sorgulamamızı sağlamak için. Yine de, tüm bunları muzip bir sırıtışla yapıyor, oyuncu ruhunu asla kaybetmiyor. Zamansız bilgeliği ilham vermeye devam ediyor, bizi güldürüyor, bizi düşündürüyor, kendimizi çok ciddiye almamamızı hatırlatıyor. Hazır olun. Mizah ve bilgeliğin iç içe geçtiği Nasrettin Hoca'nın dünyasına dalalım. Bir gün hoca, komşusundan bir tencere ödünç alır. Komşusu, hocaya güvenerek tencereyi ona verir. Birkaç gün sonra, hoca tencereyi içinde daha küçük bir tencereyle geri getirir. Komşusu şaşkın ama meraklıdır. Tencere doğum yaptı. Hoca, ciddi bir yüz ifadesiyle komşusunu şaşkına çevirir. Saçmalığın komikliğine kapılan komşusu, zekice numaraya gülerek oyuna katılmaya karar verir. Başka bir zaman, hoca gece geç saatlerde bir sokak lambasının altında bir şey ararken görülür ve yoldan geçenlerin dikkatini çeker. "Ne kaybettin hoca?" diye merakla sorarlar. "Anahtarımı?" diye kayıtsızca cevaplar. "Burada mı kaybettin?" diye sorarlar, yardım etmeye çalışarak. "Hayır" der hoca, ama ışık burada daha iyi. Mantığı herkesi güldürür. Ve hoca ile kazan hikayesini kim unutabilir? En ünlü hikayelerinden biridir. Bir eşeğe okumayı öğretmesi istenir, tamamen imkansız görünen bir görev. İmkansız bir görev elbette ama her zaman fırsatçı olan hoca kabul eder. Yıllar geçer ve sonunda eşek ölür. Ne yazık der insanlar, eşek az daha öğrenecekti. Hoca bilerek gülümser. Gördünüz mü diye açıklar hoca, eğitim uzun bir süreçtir. Zekası her zaman eğlendirir. Nesilden nesile aktarılan bu hikayeler sadece şakalardan ibaret değil, çağların bilgeliğini yansıtan sosyal yorumlardır. Mizah kılığına girmiş hayat dersleridir. Bize dünyayı farklı bir gözle görmeyi öğretirler.
Hocayı yirmi birinci yüzyılda hayal edin. Sosyal medyada bir sansasyon olurdu. Zekice sözleri interneti kasıp kavururdu. Hashtagleri mi? Hoca bilir, bilgelik çarşambası, eşek olma. Şunu hayal edin. Hoca hareketli bir kafede canlı yayın yapıyor. Türk kahvesi içiyor. Telefonunda geziniyor. Aniden kahkahayı patlatıyor. Şuna bakın diyor. Bir politikacının boş vaatleri hakkında bir haber makalesi gösteriyor. Bize ayı vaat ettiler diyerek ekrana işaret edip kıkırdıyor. Ama bu sokaktaki çukurları bile düzeltemiyorlar. Takipçileri beğeni ve paylaşım çılgınlığına kapılıyor. Hoca internetin gücünü anlıyor. Bilgeliğini yaymak için kullanıyor. O, dijital çağın filozofu. Sanal bir köyün büyüğü. Mizahı her zamanki gibi güncel, yepyeni bir nesilde yankı buluyor. Sosyal medya oyunları, hocanın dijital bilgeliği. Bir gün hoca, kendisinin bir fotoğrafını paylaşıyor. Bir park bankında oturmuş, akıllı telefonuna dikkatle bakıyor. Altyazı şöyle diyor. Teknolojinin harikalarında kayboldum. Ya da belki de sadece düzgün bir Wi-Fi sinyali arıyorum. Hoca dijital çağda. Başka bir gün bir caps paylaşıyor. En son internet akımını anlamaya çalışan ben altyazılı bir eşek resmi. Yorumlar bölümü kahkahadan yıkılıyor. Hoca flört uygulamaları bile kullanıyor. Biyografisi mi? Kendi şakalarına gülen birini arayan bilge adam. Eşekleri sevmeli. Sosyal medyayı bağlantı kurmak, eğlendirmek, düşünceyi kışkırtmak için kullanıyor. Bize dijital çağda bile bazı şeylerin asla değişmediğini hatırlatıyor. Kahkahanın önemi, hayatın saçmalığı ve iyi yerleştirilmiş bir kepsin gücü. Modern ikilemler, zamansız zeka. Hoca yine çözüyor. Trafik sıkışıklığı canınızı mı sıkıyor? Hocanın bir çözümü var. Kendinizi korna sesleri ve öfkeli insanların arasında bir araba denizinde sıkışmış halde hayal edin. Neden öfkelenesiniz ki, diye soruyor. Bir araba denizinde sıkışmış halde. Hoca, hayal kırıklığının sizi ele geçirmesine izin vermek yerine farklı bir yaklaşım öneriyor. Bunu, hayat yolculuğu üzerine düşünmek için bir fırsat olarak görün. Bu beklenmedik duraklamayı hem gerçek anlamda hem de mecazi anlamda nereye gittiğinizi düşünmek için kullanın. Veya sonunda torpido gözünüzü temizlemek için. Orada hangi unutulmuş hazineleri bulabileceğinizi asla bilemezsiniz. Bilgi bombardımanından bunalmış hissediyor musunuz? Hoca sizi anlıyor. Günümüz dünyasında sürekli akan haber ve güncellemeler arasında kaybolmak kolaydır. Bir sokak köşesinde gürültü önleyici kulaklıklar takıyor. Gürültüyü engelleyerek kaosun ortasında bir an huzur buluyor. Boynundaki bir tabela şöyle yazıyor. Haber döngüsünden mola veriyorum. Bazen bağlantıyı kesmek ve şarj olmak gerekir. Sağduyu hakim olduğunda döneceğim. Hocanın mizahı, zamanımızın saçmalığını vurguluyor.
Peki ya modern hayatın baskıları? Hocanın buna da bir cevabı var. Telaş ve koşuşturma çok bunaltıcı olabilir. Parkta, güvercinlerle çevrili meditasyon yaparken görülüyor. Doğada huzur bularak bize mola vermenin önemini gösteriyor. İç huzuru diyor yoldan geçen birine. Basit ama derin bir mesaj. Terapiden daha ucuz ve kuşlar yargılamıyor. Bazen en basit çözümler en etkili olanlardır. İster şehir hayatının stresi, isterse yirmi dört saatlik haber döngüsünün saçmalığı olsun, hocanın bilgeliği parlar. Zamansız zekası yeni bir bakış açısı sunar. Bize günlük durumlarda mizah bulmamızı hatırlatır. Kahkaha güçlü bir ilaç olabilir. Kendimizi çok ciddiye almamak için, kaosu kucaklamak için. Sonuçta hoca bize hayatın çok ciddiye alınmayacak kadar kısa olduğunu öğretir. Kahkaha ilaçtır, mizahın kalıcı gücü. Hocanın hikayeleri sadece komik hikayelerden ibaret değil. İnsanlık halinin ve ortak deneyimlerimizin bir yansımasıdır. Bize hatalarımıza gülmeyi ve onlardan ders çıkarmayı öğretirler. Hayatın beklenmedik anlarında neşe bulmak için mizah güçlü bir araçtır. Silahsızlandırabilir. Bizi birleştirebilir. Hayatın zorlukları ve sıkıntılarıyla başa çıkmamıza yardımcı olabilir. Çoğu zaman bölünmüş ve bunaltıcı hissedilen bir dünyada, hocanın kahkahası bir merhemdir. Bize ortak insanlığımızla hepimizin bağlantılı olduğunu hatırlatır. İyi bir kahkahanın ruh için en iyi ilaç olabileceğini. Hocanın mirası, çağlar boyu bilgelik. Nasrettin Hoca'nın mirası yaşıyor. Hikayeleri anlatılmaya ve tekrar anlatılmaya devam ediyor. Bilgeliği kültürel sınırları aşıyor, mizahı evrensel bir dildir. Yeni ve şimdiki zamanla kafayı bozmuş bir dünyada, hoca bize zamansız değerlerin önemini hatırlatıyor. Nezaket, şefkat, iyi bir mizah anlayışı. Bu yüzden, bir daha kendinizi bir ikilemle karşı karşıya bulduğunuzda, Nasrettin Hoca'yı hatırlayın. O ne yapardı, ne derdi? Cevap, çoğu zaman yüzünüze bir gülümseme getirecektir. Ve belki, sadece belki, biraz da bilgelik kıvılcımı çakacaktır.